Küresel Bakış'a hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Eda Özdemir. Yeni bir hafta fakat Rusya-Ukrayna cephesinden kötü haberler var. Süregelen bir savaş var ve gündemimizde de devam ediyor aslında yerini korumaya konu. Fakat Kiev'e büyük ölçekte epeydir bir saldırı gelmiyordu. Sivillere saldırı dikkat çekti güncel olarak. Kiev başta olmak üzere farklı kentlerde de saldırılar var. Hem altyapılara hem de pek çok kamu binasına. Bu konuda farklı ülkelerden kınamalar da geldi. AB Yüksek Temsilcisi 21. yüzyılda bu kabul edilemez dedi. Kiev saldırısında sabah saatlerinde geçen haberlerde 8 kişinin öldüğü, 24 kişinin ise yaralandığı bildirildi. Bununla birlikte hem AB'den hem de farklı ülkelerden dediğim gibi olayı kınayan ve bu konudaki söylemleri dile getiren ifadeler karşımıza çıkmış oldu diyelim. Az sonra da AB'den bir TÜSİAD AB temsilcisi bir konuğumuz olacak. Brüksel'den Dilek Aydın'la konuşuyor olacağız. Hem AB cephesinde atılacak adımları hem de yeni yaptırım paketleri, yeni stratejiler izlenecek mi? Biraz o tarafı da değerlendiriyor olacağız diyelim. İkinci haberimiz de bu konuyla ilgili aslında. G7 ülkeleri de video konferans yöntemiyle Ukrayna'yı görüşeceklerini bildirdiler. Yarın konuyla ilgili Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin bir telefon görüşmesi yaptığı bildirildi. Bunu takip ettik. Bu konuda Almanya'nın ek yardımla hasar gören altyapının onarılmasına destek vermeyi bildirdiği de var. Bunun yanı sıra farklı stratejiler olarak neler izlenecek AB ülkeleri cephesinde yine takip ediyor olacağız diyelim. Ve yine bir diğer başlıkta da Erdoğan ve Putin'in Batı ile Rusya arasındaki müzakerelerin, uzlaşmaların arasında yine bir rol izleyebileceği, bu konudaki ihtimalin Astana'da görüşülüp görüşülmeyeceği ve bu konuda da Peskov konuştu. Bu ihtimal olabilir dedi. Büyük olasılıkla Putin ve Erdoğan Türkiye'nin Rusya ve Batı arasında Ukrayna konusunda müzakerelerin yapılmasıyla ilgili teklifini Astana'da görüşecek yanıtını verdi gazetecilere verdiği demeçte. Ve bir ekonomi başlığıyla devam edelim. ECB ve Çin Merkez Bankası arasındaki swap anlaşmasının 3 yıl daha uzatıldığı belirtildi. Büyüklüğü de 45 milyar dolar ve bu swap anlaşmasının uzatılmasıyla birlikte küresel finansal istikrara da katkı yapılacağının altı çizildi. Karşılıklı olarak faydalardan ve artılardan bahsedildi diyebiliriz aslında. Yine bir ekonomi başlığı da Bank of England tarafından piyasa işleyişini desteklemek için ek önlemler açıklandığını takip ettik. İngiltere Merkez Bankası da 28 Eylül'de açıkladığı geçici tahvil alımı müdahalesini 14 Ekim'de durduracağını ve alımların sorunsuz sona ermesi için bir dizi tedbir açıklayacağını belirtmişti. Bunun alt maddelerinde de hem İngiltere Merkez Bankası özelinde hem de dış ilişkilerde pek çok artının sağlanacağının taahhüdü var. Takip ediyor olacağız diyelim.
Ve buradan bir paritelerin üstünden geçelim. Güncel tabloda neler karşımıza çıkıyor bakalım. Dolar endeksindeki yükseliş söz konusu 113.04 ile %0,22'lik bir artış var. Euro Pound dolar karşısında düşüşte, Euro dolar 0.97'de %0,21'lik bir düşüşte, Pound dolar 1.10'da %0,10'luk aşağı yönlü hareketini takip ediyoruz diyelim. Dolar yen yeşil 145.49'da, dolar İsviçre frangı ise yine yeşil diyebiliriz. Buradan bir de dış haberden Euronews'tan bir görüş analizi var. Onu aktaralım. Euronews'un haberinde Dünya Ruh Sağlığı Günü öne çıkarıldı bugün ve savaşla birlikte şu anda saldırı altındaki bölgelerdeki insanların yaşadıkları ve önümüzdeki yıllarda yaşamaları olası senaryolar dile getirildi aslında. Dikkat çeken ibareler var. Şu anda yaklaşık 10 milyon insanın potansiyel olarak akut stres, anksiyete ve depresyonla mücadele ediyor olabileceğinin altı çiziliyor ve çarpıcı noktalar da yine analizde yer alan fakat buraya sığdıramadığımız nüfusun şu anda saldırı altındaki nüfusun tahmini %22'sinin önümüzdeki 10 yıllık süre içinde herhangi bir zamanda muhtemel bir tür zihinsel sağlık sorunu yaşayacağı ve şu anda da her 10 kişiden birinin orta veya şiddetli rahatsızlıktan muzdarip olacağı, intihar eğiliminin artacağı, şu anda güncel durumda Ukrayna'daki vatandaşların tepkilerinin ve hislerinin anormal durumlara verilen normal tepkiler olduğunu da belirtiyor yazı. Fakat şu anda göz ardı edilen bir nokta hem içinde bulundukları durumda hem de önümüzdeki süreçte yaşayabilecekleri ve başlıkla dikkat çekici İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'da görülmeyen bir mental sağlığa hasar, bir tahribat söz konusu savaş yoluyla ve Dünya Akıl Sağlığı, Ruh Sağlığı Günü özelinde de böyle bir analiz derlemiş Euronews diyelim. Şimdi Brüksel'e gideceğiz. Konuğumuz Dilek Aydın bizi bekliyor.
Evet değerli izleyenler, konuğumuzla devam edeceğiz. Brüksel'e gidiyoruz. TÜSİAD AB temsilcisi Dilek Aydın şimdi bizlerle. Dilek Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Eda Hanım.
Öncelikle Kiev'e olan saldırıları ve akabindeki gelişmeleri değerlendirelim isterseniz. 8 kişinin öldüğü, 24 kişinin yaralandığı belirtildi. Bir de yarın G7 ülkelerinin video konferans yöntemiyle konuyu görüşeceği. Bu kapsamda Scholz ve Zelenski de bir telefon görüşmesi yaptı. Şu an AB cephesinde konuşulanlar nelerdir? Ek stratejiler olarak dile getirilen ibareler var mıdır? Siz neler söylersiniz?
Tabii çok dramatik gelişmeler. Yüksek Temsilci, AB Yüksek Temsilcisi Josep Borrell hemen hızlı bir açıklama yaptı. AB'nin askeri desteğinin önümüzdeki günlerde devam edeceğini Ukrayna'ya yineledi. Tabii bir taraftan AB'nin öncelikli araçları arasında yaptırımlar bulunuyor. Bu konuda geçtiğimiz hafta ihlal kararları sonrasında yayınlanmış 8. bir paket vardı. Tabii ki önümüzdeki günlerde hem mevcut yaptırımların güçlenmesi hem de uygulamasının güçlendirilmesiyle ilgili ek çalışmalar takip edecektir. Şu an çok sıcak gelişmeler, dolayısıyla daha sistematik bir cevabın nasıl oluşturulacağına ilişkin tartışmaları takip etmek gerekecek. Ancak hiç şüphesiz önümüzdeki haftaların konusu bir taraftan enerji kriziyle birlikte bir taraftan da mevcut Ukrayna'daki durumda olacak.
Enerji krizini üst başlık yaparsak Avrupa siyasi topluluğu da aslında konularından birini enerji yaptı ve hala masadaki en önemli konulardan biri Avrupa için aslında. Kışın nasıl geçeceği, alınan tedbirlerin işe yarayıp yaramayacağı, nasıl ortaklıklarla sağlam bir temele konunun oturtulabileceği. Bu konuda size de önceki konuşmamızda önümüzdeki hafta olağanüstü bir toplantı yapılabileceği bilgisi de var. Bundan da bahsetmiştik. Şu andaki gelişmeler nelerdir enerji başlığında ve akabinde belki Avrupa siyasi topluluğunu da değerlendirebiliriz.
Kesinlikle Avrupa Siyasi Topluluğu'nun da önemli gündem maddelerinden biriydi. Geçtiğimiz hafta pek çok olağanüstü toplantı Enerji Bakanları seviyesinde yapıldı. AB liderleri Avrupa Siyasi Topluluğu görüşmesi sonrasında toplandı. Önümüzdeki haftada liderler zirvelerinde ve bu hafta yarın Enerji Bakanlarının tekrar toplantısı 2 gün boyunca devam edecek. Burada ek önlemlerin özellikle şu an birincil en sıcak konu maliyet artışlarının kontrol altına alınması. Tedarik açısından baktığımızda tabii ki eş zamanlı olarak önümüzdeki dönemi bu kış ve bir sonraki kışın depoların tekrar dolumu aşamasına geçildiğinde ek önlemlerin alınması için tedarik çeşitlendirmesi de birinci konu. Şu ana kadar savaştan bu yana AB'nin performansı bakacak olursak aslında tedariğin çeşitlendirilmesi konusunda hızlı adımlar atıldı. Özellikle LNG konusunda ABD, Norveç ve Katar'la tedarik konusunda yapılan anlaşmalar, Bugün AB Enerjiden Sorumlu Bakanı, Komiseri AB'nin Cezayir'de önümüzdeki dönemde daha uzun vadeli işbirliklerinin temelinin oluşturulması için görüşmeler, temaslar sürüyor. Tüm bu çalışmalar bugüne gelindiğinde AB'nin bu kış için depoların dolum oranını %80 olarak belirlemişti. Bu hedefin üstüne geçtiğini, %90'a yaklaştığını görüyoruz. Tabii ki üye ülkeler arasında farklılıklar var. Bazı üye ülkelerin, 9 üye ülkenin deposu bulunmuyor. Dolayısıyla AB'nin dayanışma ilkesi dediğimiz üye ülkelerin arasında enerji ticareti de, enerji kaynak paylaşımı da önemli olacak önümüzdeki dönemde. Bunun için AB Komisyonu üye ülkeler arasında ek anlaşmalar öngörüyor. Bunların imzalanması gerekecek önümüzdeki dönemde ama şu anki acil sorun birincil olarak fiyatlar, fiyatların kontrol altına alınması, hane halkının ve işletmelerin üzerinde hali hazırda oluşan ciddi baskının azaltılması yönünde. Bu konuda da AB acil piyasa müdahale teklifini kabul etmişti geçtiğimiz haftalarda. 1 Aralık 2022, 31 Aralık 2023 arasında uygulamada olacak. Burada hem elektrik talebini azaltma hem de doğalgaz dışı elektrik üreticilerinin yenilenebilir, linyit, nükleer kaynaklardan elektrik üretenlerin, üreticilerinin beklenmedik gelirlerinin son kullanıcıya dağıtılmasına yönelik olarak bir geçici gelir tabanı belirlenmişti. Benzer bir şekilde fosil yakıt şirketlerinden gelirlerinden bir, karlarından bir katkı payı alınması öngörülüyordu. Aynı zamanda da enerji azaltım hedefleri vardı. Bunun üstüne doğalgaz en tartışmalı konulardan biri enerji konusunda şu an doğalgazda bir fiyat sınırı getirilmesi konusu gündemde. Bu haftanın Enerji Bakanlarının gündeminde de birinci sıralarda olacaktır. Henüz komisyonun sunduğu bir teklif yok. Üye ülkeler arasında bir uzlaşı zemini aranıyor. Burada da farklı modeller var. Dilerseniz ayrıntılarına girebiliriz. Ancak üç farklı başlık altında bir doğalgaz fiyat sınır uygulaması gelecek mi? Bu haftanın en sıcak konuları arasında. Ek olarak şirketlere ve hane halkına destekler için de devlet yardımları çerçevesinin halihazırda acil durum kurallarına göre esnetilmiş çerçevenin daha da genişletilmesi, desteklere verilen izinlerin daha esnetilmesi, aynı zamanda da sürenin uzatılması da konuşulan konular arasında şu an.
Dilek Hanım, bahsettiğiniz motifleri de detaylandırabiliriz aslında. O zaman AB'nin şu an tüm masadaki konularının temelini enerji oluşturuyor diyebilir miyiz? Önümüzdeki süreç için Avrupa Siyasi Topluluğu'nu da kattığımızda, Ukrayna-Rusya'yı da kattığımızda, örneğin Ukrayna'nın NATO'ya bir acil üye olma süreci vardı fakat Borrell şu anda önceliğimiz değil demişti. Şimdi tekrar bir saldırı gerçekleşti sabah. Bu noktada AB'nin gündeminde bu mevzu tekrar üst sıralara gelebilir mi? Ama diğer taraftan enerji mi asıl konumuzdur? Siz ne dersiniz?
Tabii bütün bunlar eş zamanlı ele alınması gereken konular.
Hı hı.
Avrupa Siyasi Topluluğu da buna bir örnek oluşturuyor.
Hı hı.
İlk toplantısının hızla gerçekleştirilmiş olması, Haziran ayında AB Konseyi kararları uyarınca gerçekleştirilmesi kararlaştırılmıştı. Ancak büyük bir hızla 44 ülkenin bir araya geldiği bir toplantı düzenlendi. Bu dönemde sembolik öneminin ötesinde bir işaret bu. Bir taraftan enerji evet temelini oluşturuyor şu an öncelikli sorunların diyoruz ama sadece yeni bir enerji sistemi şekillenmiyor. Aynı zamanda AB tüm başlıklarıyla Avrupa'nın geleceğini, bunun içerisinde tabii ki Euro alanı, Avrupa Birliği ama Avrupa'nın geleceğini tartışıyor. Kendi kurumsal mimarisinden işte NATO'nun geleceğine, AB'nin güvenlik mimarisinin geleceğine ve enerji güvenliği de bunların arasında tüm bu konuları masaya yatırıyor. Burada enerjinin tabii doğrudan ilişkili olduğu başka bir konu, AB'nin zaten uzun vadeli sürdürülebilir kalkınma dönüşüm planının ana eksenini oluşturuyordu. Yeşil mutabakat, yeşil dönüşüm.
Hı hı.
Enerji konusuna baktığımızda bu da örneğin, evet kısa vadede örneğin çok tartışıldı son aylarda AB işte yeşil enerji hedeflerinden, yeşil enerji geçişinden geri adım mı atıyor diye. İşte bazı kısa vadeli planlamalarda değişiklik oldu, kömür kullanımının tekrar tartışılmaya başlandığını gördük. Ama uzun vadeli baktığımızda AB'nin hem uzun vadeli Repower EU olarak tanınan çok kapsamlı ilkbahar aylarında yayınladığı yeni enerji sistemi yol haritası diyebileceğimiz belgesinde de şu an Avrupa iş dünyasının çağrılarında da örneğin bu krizden çıkışın ana cevabı olarak yine yeşil dönüşüm, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine bağlılık olarak öne çıkıyor.
Hı hı.
Diğer taraftan güvenlikte zaten tartışılmakta olan AB ve NATO arasındaki eşgüdümün artırılması, AB'nin NATO'ya katkısının artırılması üzerine pek çok tartışma vardı. Tabii ki NATO'nun güçlenmesi, güçlü bir NATO demek tüm Avrupa için acil, öncelikli konular arasında ele alınacak. Burada öncelik yine NATO çerçevesinde alınacak kararlar olmakla birlikte AB'nin de kendi güvenlik mimarisinin NATO'ya alternatif değil, NATO'yu pekiştirecek şekilde nasıl geliştirileceği de ana tartışma konuları arasında. Dolayısıyla tüm bunlar Avrupa siyasi topluluğunda bir rastlantı değil, sembolik anlamın ötesinde Avrupa düzeyinde yeni bir eşgüdüm iradesinin gösterdiği bir sonucu. Burada da konuşulan konulara da bakıyoruz. İklim, ekonomi, enerji, tabii ki tüm bunlar yeşil dönüşümünde ele alındığını görüyoruz ve güvenlik. Tüm bunlar birbirinden ayrışmayan başlıklar. AB'nin daha tabii ki burada püf noktası Türkiye açısından da takip edilmesi gereken önemli bir nokta. Avrupa siyasi topluluğunun üyelik sürecine bir alternatif oluşturmaması ki bu konuda da hem AB tarafından gelen resmi açıklamalarda hem de toplantı formatında gördüğümüz ipuçları buna yanlış bir okumaya yol açmayacak şekilde bir tamamlayıcı süreç, siyasi koordinasyonu artıracak bir süreç olarak konumlandırıldığını görüyoruz. Bunu da yakından takip etmek gerekir gelecek dönemde nasıl işlediğini.
Önemli bir noktaya değindiniz aslında, üyelik sürecine alternatif oluşturmayacak olması. Çünkü o tartışma konularının temelini oluşturuyor şu anda aslında. Nasıl bir oluşum olacak? Avrupa Birliği'nin yanı sıra Türkiye'nin de pek çok ülkenin de davet edildiği belki daha geniş kapsamlı bir topluluktan bahsediyoruz. Koordineli ve eş zamanlı mı ilerleyecek yoksa farklı bir kapsamda mı? Bu konudaki soru işaretleri devam ediyor aslında. Sürdürülebilir olması noktasındaki de aynı şekilde. Peki ilk olarak Fransa Cumhurbaşkanı'ndan çıkan, Macron'dan çıkan bu fikrin hangi başlıklar altında veya nasıl bir kapsamda şekilleneceğini şu an ilk toplantıdan sonra öngörebiliriz? Avrupa Birliği'nden farklı olarak.
Tabii yapılanma aşamasında bir platform olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa Birliği'nden evet farklı. Zaten Avrupa Birliği'nin üyelik sürecinde ortaya koyulan üyelik kriterleri, AB'ye entegrasyon kriterleri çok daha farklı. Burada bir istişare platformu oluşturulduğunu görüyoruz. Bunun yapısı, ilerleyişi üzerine de esasen bugüne kadar elimizde yayınlanmış yapısı üzerine bir tartışma belgesi, çalışma belgesi bulunmuyor. Bu toplantının, geçtiğimiz hafta gerçekleşen toplantının amaçlarından biri de esasen bu yapının işleyişin kararlaştırılması için de bir adımdı. Burada tüm Avrupa ülkelerinin birlikte buna da karar verecek önemli bir unsur esasen. İlk toplantıda ortak oturumların yanı sıra liderlerin ikili görüşmelerine el veren, ki bu da çok kritik tabii ki ikili konuların da ele alınması için bir fırsat sunması, ikili görüşmelerin gerçekleştirilmesine el veren, aynı zamanda daha tematik konuların ayrıntılı olarak ele alınmasına fırsat sağlayacak iki ayrı oturumun da eş zamanlı gerçekleştiği bir platform. Bunun tabii ki ilerleyen versiyonlarında şimdi bir sonraki toplantının Moldova'da, daha sonra İspanya'da ve Birleşik Krallık'ta sırasıyla gerçekleşeceği bilgisi var. Burada da hem AB üye ülkelerinin yanı sıra Avrupa ülkelerinde de, AB üyesi olmayan Avrupa ülkelerinde de toplantının ev sahipliğinin gerçekleştirileceği önemli bir sinyal olabilir. Burada her paydaşın eşit sahip olduğu bir istişare platformu, bir karar metni çıkmadığı için şu an zaten planlanan bir son değildi. Metin çıkması beklenmiyordu. Şu an için istişare yapısını koruduğunu görüyoruz ama bu nereye evrilir? Tabii ki AB'nin kendi içindeki evrim basamaklarıyla, yani AB'nin geleceği başlığı altında konuşulmuş konuları tamamlayıcı bir çerçeve olarak görmek gerekir. Diğer tarafta AB'nin dış politika konularında daha hızlı karar almasını sağlayacak yeni oylama modelleri, işte bu farklılaştırılmış entegrasyon diye tanımlayabileceğimiz, merkezde bir grup ülkenin hem ekonomi hem de siyasi konularda daha eşgüdüm içerisinde olduğu, yine ana hedef buraya üye olmakla birlikte bu seviyede entegrasyona hazır olmayan ülkelerin halihazırda oluşan aslında çok çemberin olduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda var bu işte Euro alanında olmayan, bankacılık birliğine üye olmayan üyeler olduğu gibi. Bu tür farklı çemberlerde ama yine AB'nin içerisinde üyelik sürecini tamamlamış, temel gerekliliklerini tamamlamış ülkelerin olduğu bir AB'ye doğru evrimde tabii ki ayrı bir tartışma olarak sürdürüyor olacaklar. Avrupa siyaseti bunu tamamlayıcı bir çerçeve olarak şekillenecek. Ancak ne kadar bağlayıcı kararlar olacağı, nasıl yapılanacağı önümüzdeki süreçte takip etmemiz gereken.
Üst başlıkta tekrar enerjiye geldiğimizde yeşil mutabakat dedik, farklı motiflerden bahsettiniz üstünde çalışılan. Birazcık orayı detaylandırmanızı isteyeceğim ve Cezayir bağlantısından da bahsettiniz. Bu dönemki AB'de görülen işbirlikleriyle beraber ileri dönem projeksiyonlarını aslında konuşabiliriz biraz belki kapatırken.
Tabii ki doğalgaz fiyat sınırı konusu şu an en çok gündemde. Burada aslında pek çok üye ülkenin, 15 kadar üye ülkenin de AB Komisyonu'na bir mektupla geçtiğimiz haftalarda savunduğu bir öneriydi. Burada üç model, bu üç modelden birincisi sadece Rusya'dan gelen doğalgaza üst fiyat uygulanması. Diğeri tüm doğalgaza üst fiyat sınırı uygulanması, bir de elektrik üretiminde kullanılan doğalgaza fiyat sınırı getirilmesi. Burada komisyonun geçtiğimiz hafta itibariyle Almanya'nın tüm bu uygulamalara ilişkin çekinceleri vardı. Komisyonun geçtiğimiz hafta elektrik kullanımında, elektrik üretiminde kullanılan doğalgaza ilişkin bir fiyat sınırının değerlendirilebileceğine ilişkin ilk sinyali komisyon tarafından aldık. Almanya'nın da daha farklı teklifleri incelemeye daha açık bir pozisyon benimseyebileceğine ilişkin ilk izlenimler de paylaşıldı. Dolayısıyla burada muhtemelen öncelikli olarak elektrik üretimindeki doğalgaz kullanımına yönelik bir hamle olacak. Tabii tüm bu modellerin hem avantajları hem de riskleri var. Burada özellikle piyasadaki fiyat sinyallerini zedelemeyecek önlemlerin önceliklendirilmesi çağrısında bulunuyor. Ve esasen tüm bu uygulamaların da beraberinde AB üye ülkeleri arasındaki eşgüdümü, dayanışmayı ve de tasarrufu artırması gerekebilecek ek uygulamaları da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla burada sadece bir işte fiyat sınırı görmeyeceğiz muhtemelen. İşte doğalgaz kullanımında %15'lik gönüllü azaltımın belki zorunlu hale getirilmesini de tartışıyor olacağız. Burada ilk ayın verileri elimizde şu an. Eylül'den itibaren başlayan bir süreç olduğu için Eylül ayı verilerine baktığımızda her ülkeden sağlıklı veri bulunmamakla birlikte genel eğilim üye ülkeler arasında büyük farklılıklar olduğunu gösteriyor tasarrufta. Dolayısıyla bunun bir zorunlu çerçeveye oturtulması tartışılabilir. Her durumda şu an işte %90'a yakın doluluk oranlarından bahsediyoruz. Bu kışla ilgili daha iyimser bir görece iyimser, tabii savaş şartlarında görece iyimser bir tabloyu işaret ediyor ama işte bu haftanın, bugünün gelişmelerinin sonuçları da olabilir. Rusya'dan doğalgaz akışının tamamen durması, beklentinin ötesinde daha sert bir kış geçmesi, Gibi durumlarda da tabii ki bu kış da daha zorlu geçecektir. Tasarruf oranları, kısıtlamalarda artması riski olacaktır. Artı dayanışmanın altını çok çiziyoruz. Bunun sebeplerinden biri de tabii ki tek pazar. Zaten Covid sonrası dönemde değer zincirlerindeki kırılmaları üzerindeki baskıyı konuşuyorduk. Şimdi bu süre içerisinde AB tek pazarında üye ülkeler arasındaki ekonomik farklılıkların artması halinde, işte enerji kullanımındaki, enerji ihtiyacını karşılama kapasitelerindeki farklılıkların artması halinde tek pazarda parçalanmayı demek, bu hiçbir üye ülkenin tek başına zararına olmayacaktır. Tüm tek pazarı ve AB'nin ticaret ortaklarını da yakından etkileyecek bir durumdur. Keza Türkiye olarak hem Gümrük Birliği ülkesi olarak hem aday ülke olarak ama bir de ticari ve ekonomik ortaklığımız perspektifinde bu süreci çok yakından takip ediyoruz. Dolayısıyla bunun da buradaki görüş farklılıklarının da üye ülkeler arasında daha etkili bir şekilde ele alınması gerekecektir. Ki gelecek kışında %90 tekrar depoların doldurulması hedefi var. Bu da tabii ki oldukça belki bu sene olduğundan daha da zor bir süreç olacak. Bahsettiğiniz Cezayir görüşmeleri dünyadaki tüm ortaklarıyla AB'nin şu an yürüttüğü görüşmelerde tabii ki bunun sonucu. Sonuçta her aşamada işte yeşil dönüşümden yenilenebilir enerji yatırımlarının artması çok büyük bir konu. Bunun önündeki engellerin kaldırılması çok öncelikli konulardan. Hem acil durum çözümlerinin hem enerji sisteminin dönüşümünün hem de yeni jeopolitik, jeoekonomik dengelerin eş zamanlı olarak konuşulduğu ve konuşulması gereken bir dönemdeyiz. Hepsi eş önemde, ağırlıkta konular.
Evet, karmaşık bir tablo var ve dediğiniz gibi eş zamanlı yürütülmesi gereken farklı stratejiler, farklı konularda takip edeceğiz. Teşekkürler Dilek Hanım, Brüksel'den aktardıklarınız için ve TÜSİAD AB temsilcisi Dilek Aydın'ı uğurladık değerli izleyenler. Noktalıyoruz burada, tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.